Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zula'da nasıl anında 20.000 ZP nasıl kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Yani gerçekten hiç çalışmanıza gerek kalmadan 20.000 ZP kazanacaksınız. Hiç oynamadan böyle. En az bir 5 dakika içerisinde kazanacaksınız bu parayı. İlk önce bunu nasıl yapacağız onu söyleyeyim. İlk önce ben yeni bir kayıt açacağım. Orada yapacağız. 5-6 tane video izleyerek kazanacağız arkadaşlar. İlk önce ben bir kayıt olayım. Daha sonra gelelim. Kayıt olmam lazım ki sizlere sıfırdan her şeyi göstereyim. Ben bir videoyu durdurayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şu anda hesabımı açtım ben. Şöyle başla diyorum ve kaydı diyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan buradayım. Kaydımı açmıştım zaten. Girişimi de yaptım. Şimdi bir takım adını belirle diyor burada. Ben buradan bir sallıyorum arkadaşlar. Çok saçma bir isim koydum. Yok, geçersiz diyor. Ne diyelim? Şöyle dedim ben dedik. Salladım arkadaşlar. Ben bu hesabı zaten kullanmayacağım. Gelen bonusları alıyorum. Silahları vesaire alıyorum arkadaşlar. Şu anda bende çok fena kasma yapıyor. Bunun için de özür diliyorum. Şimdi yapacağımız şey aslında çok aşırı basit bir şey arkadaşlar. Yani 5 dakikanızı almayacaktır. Ben şu burada arkadaşlar video kısımları var gördüğünüz üzere 1, 2, 3 tane ana ekranda bulunmakta. Bunlar şu anda 0 ZP'miz bulunmakta, durun. 0 ZP'miz var. Başta da gördüğünüz gibi en alta bakarsanız bilgiler kısmına orada yazar. Video en sona sarıyorum ve 1500 ZP kazanıyorum arkadaşlar. Evet, 1500 ZP kazandık şu anda. Daha sonra buradaki yere tıklıyorum. Buradan yine tekrar bir video geliyor. Bu videoyu da yine en sona sarıyorum. Yine 1500 ZP kazanıyorum. Buradaki videoyu da tıklıyorum arkadaşlar. Yine tekrar bir video gelecek. Ve bu videoyu da yine en sona saracağım arkadaşlar. Yani zaten kısa kısa videolar. Hiç beklemenize gerek yok. Bakın burada bir tane daha varmış. Onu görmemiştim. Tekrar buna tıklıyorum. Bu videoya da tıklıyorum. Evet. Videomuz açılıyor şu anda. Ve videoyu tekrar en sona sarayarak 1500 ZP kazanıyorum. Ve toplamda ana ekrandan 6000 ZP kazandık. Özelleştir kısmına geldikten sonra arkadaşlar sunucu 5'in yanında tekrar bir video belirliyor. Oraya da tıkladıktan sonra tekrar en sona alacağım videoyu ve 1500 ZP kazanmış olacağım. Şöyle ben kazanayım, 1500 ZP'mi alayım. Yine yükselte geliyorum arkadaşlar. Çünkü burada video kalmadı.
Hello. Evet, tekrar sunucu 5'in yanında bir video daha var. Evet, geliyor videomuz. Evet. En sona sararak yine 1500 ZP kazandım. Markete geliyorum. Markette de yine bir video bulunmakta arkadaşlar. Bunları izliyorum, izlemiyorum daha doğrusu ve en sona sarıyorum şöyle en sona. Hiç beklemeyin arkadaşlar, o kadar yani beklenecek bir şey yok. Klana geliyorum, yani klanda da yine aynısı mevcut. Aynı yerde yine bir video bulunmakta. Evet, bekliyorum. Evet, yine 1500 ZP kazandık. Görev kısmına geliyorum. Görevde de aynı yerde bir video bulunmakta. Şöyle geliyorum. Ben de biraz kasma yapıyor arkadaşlar ki umarım videoda kasma olmaz. İnşallah olmaz. <laughs> Yine tekrardan 1500 ZP kazanıyoruz ve 13.500 ZP'miz var. Şu anda sunucu 5'in yanında tekrar çantaya geldiğim zaman sunucu 5'in yanında tekrardan bir video daha bulunuyor. Evet. Tekrar bu videoyu izliyorum ve 15.000 ZP'm oluyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar izlediğim videolar kayboluyor. Burada profilime geliyorum. Profilim de bu kısımda bulunmakta. Çömez'in hemen ismimin yanında bulunmakta arkadaşlar. Aslında yanında değil, üst kısmında bulunmakta. Evet, en son tekrar bu alıyorum. Tekrar 1500 ZP alıyorum. Mesajlar kısmına geliyorum. Mesajlar da bulunmamakta. Mesajlar da yok arkadaşlar. Ve ayarlara geliyorum. Ayarlarda da en üstte bir tane bulunmakta şeyimiz, videomuz bulunmakta. Bakalım ne kadar kazanacağız. Evet. Tekrar buradan da 1500 ZP kazandık. Evet, ben başka bir bakayım. Var mı? Bence yoktur da. Ama 18.000 ZP kazandık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Aslında bir tane daha vardır. Oda kurun yanına geldikten sonra oda kur kısmında tekrar bir video beliriyor. Bu videolar arkadaşlar, yani hani çantaya sunucuya falan girdim ya, oraya ne anlama geldiğini ifade eden videolar arkadaşlar, ne işe yaradığını şey yapıyor, gösteriyor bize. Başka yok arkadaşlar video. Yani ben bulamadım şu anda. Yükseltti falan bakıyorum da yok. Evet. Tekrar şöyle çantaya falan bakayım. Evet, yokmuş. Başka yok. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir videonun daha burada sonuna gelelim. Güzel bir videoydu. Şu anda 19.500 yani 20.000 ZP'miz oldu. Şu anda hiçbir oyun oynamadım. Oynamadan 20.000 ZP kazandık. Dediğim gibi bu videolar tek izlenimlik videolardır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.